Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bana Zeynep makyaj yapacak, ben de ona yapacağım tabii. Bundan kusur kalmayacak, komik yapacak bana, ben de ona komik yapacağım değil mi? Şurada kendisi. <laughs> Hadi oturalım şöyle. <laughs> Hadi.
En baştan ben.
Tamam. Beni mi sen diziyorsun? Aa, sen beni. Hadi düz. Al.
Ne oldu buna be?
Arkadaşlar şöyle renklerimiz var bu arada.
Ya bu içine çökmüş. Buna bir şey böyle sopa gibi bir şey olursa daha iyi olur.
Nasıl yapacağız? Kalem var.
Hayır. Hayır.
Hayır, ondan olmaz.
Durun ben şimdi hemen geleceğim.
Şey, tel süpürgesi al.
He, merhaba. Bir dakika bekleyin arkadaşlar lütfen.
Nazlı bir dakika. Bakın arkadaşlar, içine çökük olmuyor.
Evet geldim arkadaşlar. <laughs> Açtım kapıyı.
Görmesinler bizi.
Ama nasıl sileceksiniz?
Suyla.
Aa, ama ben Zeynep sabunla yıkayacağım. Gözlerini kapayacağım, ağzını böyle yapacağım. Ben öyle yapıyorum kendime, makyaj yaptım mı?
Evet başlıyoruz.
Ama pis.
İyi pis.
Hmm. Hmm.
<laughs> Nasıl?
Dur Zeynep, Nazlı. Aa, bu dudağım acıdı.
Aklımı çıkardım be. Dur.
Böyle, böyle. Elinle yap bari. Sür elinle yap. Taşırdım. Yine dur bak.
Aa.
Ben yap, sen yaptın bana, ben de senin dudağını yapayım. Benim çabuk bitsin, tamam mı? Şimdi sen yaptın, sonra, şimdi ben yapacağım.
Olsun ya, zaten oyalanmış da olacağız.
Hı hı. Hadi şimdi ben de.
Dur. Hayır, daha bitmedi.
Hı. Tamam.
Bak.
Çok kötü oldu. Hadi <laughs> şimdi ben de.
Benim oldu.
Ama komik yapın ya.
Dur şimdi daha başlamadık ki komikle.
Ben istediğim gibi yapacağım Zeynep. O da beni. Yes. <laughs> Korkma. Çirkin yapmıyor. Yani güzel yapacağım.
Of.
Acıyor. Sen de beni acıttın. Ne yapayım? Acıyor tabii.
Elimle yap şimdi hadi.
Ama tamam bile geçeceğim şöyle.
Hayır.
Tamam acı bak, söz. Söz dedim.
Hayır. Bak ben elimle yaptım, hadi sen de sıra.
Tamam of ama böyle olmayacak. Ben sana buralarından geçmek istiyorum.
Bırak o zaman bana, ben kendim yapayım.
Tamam. Tamam. Hadi gel süreyim tuvalete.
Dur.
Pınar öyle kaşınıyor işte.
Tamam. Tamam hadi.
Pınar.
Bebe maması gibi. Ben istediğimi yapıyorum tabii. <laughs> Enayi.
<laughs> Maymunun götüne benzedim ya.
Ay ay. <laughs> Silmek yok, silmek yok, silmek yok.
Dur şimdi bende sıra.
Tamam ben başka bir şey de süreceğim. Tamam hadi hadi.
Tamam sonra.
Kandırdım seni Mayko. Hadi. Eline yap. Ben şimdi seni aklından gelmez miyim cicim?
Ama ben senin hakkında daha çok gelirim.
Ak. Ay, bakayım nasıl yaptın. Ha bak ben şimdi seni ne yapıyorum. Hadi ben de sıra.
Aha. Ha dört almadı ya.
Tamam. Benim bile elimle yapmayacağım bu arada.
Ee?
Sen dersen eline yapma.
Hayır elle.
İyi.
Ay.
Kırmızı bahçeye benzedim. Hadi tamam bitti.
Dur ya. Heh, hazır. Bak şimdi kendine.
İğrenç. Nerede tel süpürgesi?
Bak şimdi ben ne alıyorum.
Ne?
Aa!
Kandırdım seni Mayko, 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 Mayko.
Tamam hadi şimdi. Ay!
Dur ben daha yapacağım. Nazlı ne yapıyorsun?
Nazlı ne yapıyorsun?
Bakın şimdi.
Ne oldu?
Acıdı.
Hiç annelerinizi düşünmediniz.
Tamam bu son. Dur bu çizilmedi.
İşte yapmışlar.
Ee?
Tamam tamam bu son. Bak ciddiyim bu son gözümden ilgili. Sen de beni acıtacaksın. Kaldır bakayım oğlum. <laughs> İyice maymunun gözü.
Bakayım. Kim?
<laughs> Bak. Nasıl bari?
Nazlı bir susar mısın? Versene şu aynayı bakayım.
Maymunun götü marka. <laughs>
Dur şimdi.
Hayır, hayır ben öyle.
Silmiyor bak böyle yapıyor.
Hayır ben öyle istemiyorum.
Ya olsun bak böyle daha güzel oldu.
Hayır.
Daha batık olduk.
Annelerinizi. Ay çok tatlış oldu.
Pınar şu yanağında böyle yapsana ya.
İyi aç yapacağım hadi bakalım. Bak sen de bak ben senin istediğini yapacağım sonra sen de benim. Dur ben daha dudağımla yapacağım. Daha da bir tepişme.
Sen görürsün şimdi.
Kandırdım. Ya öyle bak.
Heh, tamam oldu şimdi.
Dur bu son. Tamam.
Hayır hayır.
Tamam ama sonra bende.
Şimdi bana hiçbir şey karışmıyorsun. Bak şimdi. Yok ya bundan olmuyor bu.
Ya sen onu nasıl yap?
Yandım arkadaşlar.
Yandı yandı. Evet. Başlayalım.
Ay, çok kötü yapıyor.
Bak şimdi ben seni ne yapacağım. Bunun ölçüsünü alırım ben senden.
He. Dur ya.
Hmm.
Dur be.
Bitirme sakın ruju.
Ben onu bitirmem de şimdi bak ben seni nasıl bitiriyorum.
Hmm. Anladım ne yaptığını.
Ne yapıyorum?
Bıyık gibi bir şey.
Evet, bıyık demiş.
Yok canım, sadece suratını bütün pembe yapacağım.
Hayır Zeynep öyle yok hakkın.
<laughs> Şaka şaka yaptım ya.
Hayır öyle yok.
Evet. Sonra buradan başlayalım. Şaka yapıyorum. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım seni? Bu.
Ay, çok tatlış oldu.
Tamam.
Ay, Pınar.
Yeter. <gasps> Bak Zeynep.
Dur dedim sana.
Bak ben şimdi seni ne yapacağım.
Dur. Tamam, yap nasıl istiyorsan.
Zeynep son bir şey hakkım var yapmaya. Çok yaptım. Son. Tamam. Hadi bitti. Sondu.
Heh, bak şimdi bir kere kendine.
Biliyorum ben ne yaptım. Şimdi ben seni ne yapacağım? Böyle kırmızı pembe boya. Bak şu şansı. Hah kendini boyadı. Sen benim şöyle bir tane kırmızı götüne benzedi.
<laughs> Yapmayın boyalarınızı gidecek.
Hadi hadi hadi.
Kırmızı döte benzedi hepinizin.
Olsun be. Aa, ben sen bu kadar çok mu yaptım?
Of tamam bitti.
Ha, hadi. <laughs>
<laughs> Na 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 na.
Ya ne yaptılar beni? Şimdi sen görsün bak ben seni ne yapıyorum.
Hı, öyle mi?
Aha.
Öyle mi?
Aha.
Öyle.
Ay. Ay.
Pınar! Son bir hakkım kaldı.
Çok fazla yaptı.
Hadi.
Sen de bir yapmadı Pınar abla. Sen de bir yapmadı Zeynep.
Pınar benim gözüm mü çürük Allah aşkına? Hadi. Hadi son bir hakkım kaldı.
<laughs> Tamam.
Tamam bitti. Kırmızı pembe maymun.
Noel Baba batırıyor bunların suratına.
Evet başladık.
Bat. Ay, Batın anneleriniz sizi yapıyor.
Biz sileceğiz ki sonra yıkayacağız. Ama göstermeyeceğiz, resme çekeceğiz sadece, değil mi?
Evet.
Ama biraz bütün suratımızı şey yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Sonra gideceğiz ama göstereceğiz yani. Böyle gitmeyeceğiz ondan sonra resim çekeceğiz.
Tabii ki de. Öyle hayatta gitmeyiz. Nazlı şimdi sen sus. Şimdi sen hiçbir şey söyleme.
Neden?
<gasps> Kaşlarımı ne yapıyorsun?
Kaşlarına bir şey yapmıyorum canım.
Bak Zeynep kaşlarımı yapma tamam. Bak ben de senin içini boyarım bütün.
Yok yok ya, kaşlarını yapmıyorum. Bak şöyle kaşlarının üstlerinden geçiyor.
Ha.
Sana geliyor şimdi senin kaşlarını boyuyor diye.
Bütün suratımı boyadığımı bırak tamam mı?
Tüm suratını boyadı zaten.
Dur. Hayır.
Ne bitti bu kadar bitti.
Hayır. Bak.
Bu son son hakkım bu.
Tamam. Çekil bir. Bak buralar daha hiç boyanmamış.
Tamam ben de oralarını boyayayım.
Dur.
Bu son. Benimki de son.
Dur şimdi gözlerinin içini şey ettireceğim ya şöyle.
Tamam. Tamam.
Da, sen bana bak ne çok ne kadar çok şey ettirdi. Şimdi ben ne kadar istiyorum o kadar boyayacağım seni. Ben sana hiç karıştım mı? Yok. Dur şimdi nerede? Heh.
Tüm buralarını boyadı.
Ver şimdi öteki yüzünü.
Ben yapsaydınız Allah dursun.
Ee, dur şimdi.
Ben daha küçüktüm öyle şeyler için.
Burası kaldı sadece. Ver. Sonra ellere de başlıyoruz canım.
Bul bul geliyorum.
Aa, ellere yok Zeynep.
Gelemedim.
Ellere yok.
Sen de çok korkaksın ama.
Annem.
Ellere yok.
Heh, dur.
Tamam.
Dur daha bak beyazları kalmış.
Sıra bende. Tamam.
Heh, tamam.
Ben beni. <laughs> Yok bir şey. Onu çıkıyor.
Pınar ne yaptın? Bu şimdi nasıl çıkacak?
Islak mendil şeylerini çıkarmaya yıkarız çıkacak o, merak et.
Pınar çıkmıyor.
Tamam hadi gel çabucak şey yapalım.
Ver şimdi ben de seni yapacağım.
Tamam hadi.
Nerede?
De. Buralarını yaptın değil mi?
Hı hı.
Ben, ben senin oralarını yapmadım. Ben de oralarını yapacağım.
Ya. Tamam tamam oldu. Bak ben sana çok yapmadım.
Tamam hadi gel şimdi yıkayacağız. Sen, bu senin bu uzandı ki zaten.
Hayır. Olsun.
Yakış hadi.
Ya boş ver artık batsın.
Evet ya evet.
Gel şimdi hadi resme çektirelim.
Resim çekileceğiz sonra onları göstereceğiz. Şimdi ben, sen beni bütün çekeceksin.
Yarim yarim. Çiçeklerim benim. Yarim yarim.
Pınar yandık mı?
Aa, yıkayacağız biz korkma.
Hayır hayır. Hani böyle güneşte yanıyorlar ya.
Ha?
Ah! Video çekiyorum. Yandım arkadaşlar. Öf. Öf öf. Ay. Ay şimdi sen beni.
Bakayım.
Ay. Hepsi gene ruj. <laughs>
Hadi sildim. Kım.
Yok bir şey çıkar.
O çıkıyor, o çıkıyor evet.
Çıkar çıkar çıkar.
Ellerimiz nasıl? Sabunla çıkıyor. Gözlerimizi kapayacağız sabunla.
Anneanne.
Bay bay. Sen de bay bay de arkadaşlara Zeynep.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar yandı.
Kanallarımıza sakın abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Ve like.
Bay bay.